Evet.
Ederim, sağ olun. Böyle bırakayım mı bunu ben? Yok yok.
Onur bir alo de.
Alo.
Alo.
Anne.
Anneciğim.
Ne yapıyorsun anne?
Anneciğim hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım mutluluklar nasip etsin inşallah.
Sağ ol annem, Allah razı olsun.
Anneciğim hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım mutluluklar nasip etsin inşallah.
Sağ ol annem, Allah razı olsun.
Duymuyoruz. Televizyonun sesini, hayatım, televizyonun sesini kısar mısın iyice?
Evet, şimdi kıstım.
Heh. Nasıl oğlun bak, nasıl güzel, nasıl yakışıklı.
Evet.
Duygularını alabilir miyim?
Duygularım çok karışık, inanılmaz. Zaten şu an kendimde tutamıyorum. Gelmeyi çok istedim. Ee, nasip olmadı ama gönlüm, kalbim hep seninle oğlum. Mutluluklar diliyorum. Çok güzelsiniz maşallah, subhanallah. İnşallah bir ömür böyle güzellik içerisinde devam edersiniz.
Sağ ol annem, Allah razı olsun.
Artık evlendiler. Sular durulur.
Seda Hanım çok teşekkür ederiz size de.
Çocuklar affedilir. Onların suçu aşık olmak. Başka bir suçları yok. Yuva kurmak istediler. Biz de çocuklarımıza sahip çıktık. Evlendirdik. Nikah cüzdanını da Yağmur'un babaannesine verdik. Yağmur, kayınvalidenle bir iki bir şey konuş.
Merhaba anne.
Merhaba Yağmur.
Nasılsın anne?
Çok şükür elhamdülillah kızım. İnşallah size e, mutluluklar diliyorum ve sizin iyiliğinizi duydukça çok daha iyi olacağız. Bütün imkansızlıklara rağmen her ne olursa olsun.
Teşekkür ederiz anne.
Bugün en güzel gününüz ve sizin yanınızda değilim ama gönlüm kalbim sizinle. Onur'un baba Onur'un babasına gelince bugün Onur'un babası yanlış yaptı.
Teşekkür ederiz anne.
Onur'a e, böyle olmamalıydı. Ben en son mesajımda onu yüceltmiştim. Ama keşke ilk baştan ben e, oğlumun yanında olarak onun önüne geçerek bugününüzde yanınızda olabilseydim.
Ya.
Baban tamamen şu an yanlış yaptı. Olmaması gereken bir şeydi. Ve en son demine gelmişti. Artık ben e, gelmek istedim ama e, imkanları zorladım, gelemedim. <clears throat> Dediğim gibi o.
Olsun, bu, bu telefonu açman da çok önemli. Ee, şu anda senin Onur'a ve Yağmur'a verdiğin desteği, sesini duymam benim için çok önemli. İçimi rahatlattın. Ee, Onur'un babası Bey de, o da iyi bir baba, iyi adam. O vardır bir bildiği, onun da kalbi yumuşayacak. Ben inanıyorum. İnanıyorum.
Peki, başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Güzel sözleri duyduk. Onur hoşuma gitti.
Evet. Ee, tekrar diyorum
Kucak açtı anne.
Gelecekti,
mut,
Değil mi?
gelecekti abla, gelemedi.
mutluluk, mutluluk, mutluluklar diliyorum tekrar.
Sağ ol annem, Allah
Maşallah.
Teşekkür ederiz anne.
razı olsun.
Seni çok seviyorum.
Maşallah.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol canım. Bir sürpriz telefon.
Babam mı acaba? <laughs> Babam mı yoksa abla bağlamıyor.
Hadi inşallah. Onur alo de.
Alo.
Alo.
Baba yarım. <laughs> Murat abim, halamın oğlu.
O da güzel, o da güzel. Ay.
Merhaba, kolay gelsin.
Konuş.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim oğlum, mutluluklar dilerim. Siz ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim, mutluluklar dilerim bir ömür boyu. Maşallah diyeyim ben size önce.
Ya, ay.
Ya gönül ister illa ki gelmek, yanınızda bulunmak, oynamak, gülmek oğlum ama biliyorsun işte. Tamam.
Sağ ol abi, araman yeterli abi.
Ama yok, sizi bu şekilde mutlu görmek bizim için daha büyük bir şereftir. Seda Hanım size de teşekkür ediyorum aynı zamanda. Erol Bey'e de teşekkür ediyorum.
Tabii, tabii.
Tamam.
Tabii.
Yani bu çocukların mutlu günü bize mutluluklar dilemek düşer. İnşallah bir ömür boyu da bu şekilde olacaklar. Tamam.
Tamam abi, çok sağ ol.
Yanınızda bulunamadım, hediyenizi veremedim. Oğlum. Tamam. Ama benden size bir hafta düğün hediyesi olarak bir balayı ben size gönderiyorum.
Tamam abi.
Allah!
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun.
Daha ne isteriz ki?
Ne nasıl isterseniz, ne zaman isterseniz oğlum arkanızdayım.
Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Hep arkamda oldun abi, Allah razı olsun zaten. Hiç eksik olmadın, sağ ol.
Yani canımız sağ olduğu sürece, tamam mı oğlum?
Helal, helal olsun sana.
Sağ ol abi.
Kızım size de güveniyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Bakın bakın şöyle bir bakayım size şöyle bir. Zaman size güveniyorum. Hep bugün bak, hep bu şekilde, hep mutlu bir şekilde. Tamam mı?
Murat Bey teşekkür
Tamam abi.
Acısıyla, tatlısıyla.
ederiz.
Bak ben size yine söylüyorum. Sizi bu şekilde göreceğim Erol Bey.
Teşekkür ederiz Murat Bey. Çocuklara sahip çıktığınız için teşekkür ederiz. Düğünümüz devam ediyor. Ayşe Dinçer. Hadi bakalım. Yener gel şuraya. Onur.